Rabbim nimetini daim eylesin. Bolluk veren Allah'tır, darlık veren Allah'tır. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ümmetim genel kıtlık, dünya çapında kıtlık görmeyecek. Yani bu ümmetin başına böyle bir şey gelmeyecek. İnşallah Rabbim kıtlıklardan muhafaza eylesin. Bunu bugünlerde çok söyleyelim. Değerli arkadaşlar, Allah'ın mülkü yemeden içmeden ibaret. Hayat bir şekilde böyle devam eder. Evinizin önünde dahi şu kadar bir küreklik yer dahi olsa, bir kazmalık yeriniz dahi olsa oraya mutlaka bir şeyler ekin. Buğday ekin veya işte fasulye, nohut neyse ekin. Bir avuç da olsa bunlar bir araya geldiği zaman ele muhtaç olmayız. Yani bir ülkenin kendi kendine yetmesi meselesi. Şu anda bu hadisi şerifi etrafa duyuralım. Resulullah Efendimiz kıyamet depremi bile olsa diyor elinizdeki yeşil fidanı ağacı dikin diyor. Ya kıyamet depremi olur. Şu anda kıyamet depremi misali. Nükleerler patlayacak. Yok efendim Ukrayna efendim mahvoluyor, perişan oluyor. Rusya efendim dünyayı katıp karıştırıyor. Bunu Avrupa kışkırttı. Amerika burada senaryo çeviriyor. Amerika efendim dinozor gibi burada dünyayı yutmaya çalışıyor. Maalesef burada Rusya kaybediyor. Çin kazanıyor. Çin'in kazanması da dünyaya büyük bir felakettir. Başka bir felaket getiriyor. Mülkün sahibi Allah'tır ama bu zinaların, hayasızlıkların çoğalması da Mevla insanlara çöp kadar değer kalmamadığı oluyor. Bu durumda da dünya savruluyor yani. Allah tövbe-i nasuh nasip eylesin. Yani şu andan itibaren abdesti sürekli duralım, estağfurullah diyelim. Yani bunu söyleyen ve men yettekillah, abdestli durup estağfurullah diyen ve men yettekillâhe yec'al lehu mahraca diyor Allah. Ben ona çıkış kapısı yaratırım ve yerzuku, ona rızık veririm min haysu la yahtesib, hesap etmediği, hesap etmediği. Yani darlıklar olabilir. Oluyor diye efendim bizim de Rabbimiz var. Allah'a sığınalım, estağfurullah diyelim. Mevla Teala bütün dünya kasıp kavrulurken sen orada böyle sıyrılırsın, selamete kavuşursun. Dünya tarihinde bunlar olmuş. Kavimler helak olurken onların arasından iman ehli kurtuldu mu, kurtulmadı mı? Cevap verin. Kurtuldu. Biz işin bu boyutundan gideceğiz. Dünya helak oluyor. Olabilir. Helak oluyorsa abdestli dur, estağfurullah, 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 estağfurullah diyelim. Mevla hayal edemeyeceğin, tahmin edemeyeceğin rahmet kapılarını, bereket kapılarını açar. Estağfurullah bedene sıhhattir, yuvaya huzurdur ve rızkın bereketidir. İstiğfarın acayip bir mucizesi var. Ayette geçer, hadis-i şeriflerde geçer, özetin özeti arz ediyorum. İstiğfarı çoğaltalım bugünlerde. Ama mutlaka bir karış yeriniz de olsa bir şeyler ekin, bir şeyler ekin, şenlendirin. Yani bir avuç da olsa kendi fasulyen, kendi buğdayın, kendi nohutun olsun. Efendim her tarafı ihya edin. Öyle armut piş ağzıma düş mü diyorlar, öyle hazırcılık. Ya o kadar, o da iyi bir şey değil. Araziler boş kalmış. Devlet de teşvik veriyor ki ek biç diye, adam parayı alıyor, gidiyor faize koyuyor. Araziyi boş bırakıyor. Ondan sonra niye böyle şeyler oluyor? Sen yanlış yapıyorsun. Devlet dediğin insanlardan oluşmuş. Ahmet, Mehmet, Hasan. İdareci dediğin o da senin gibi aciz bir kul. Yani Bir yerlere fatura kesmekle bir yere varamayız ya. Yani biraz aklımızı sepetten çıkartalım. Kimse kusura bakmasın da. Bana kızabilirsiniz ama kendin üreteceksin ya. Hayrun nas meyenfeun nas diyor. Hayırlı insan devletten bekleyendir demiyor hadis-i şerif. Hayırlı insan faydalı insandır. Sen üreteceksin. Sen yapacaksın. Araziyi ekeceksin, biçeceksin. Yeşerteceksin. Hayat vereceksin. Hep birileri yapsın, ben yatayım aşağıya. Hep bana baksınlar. Böyle bir dünya yok. Böyle bir mantık yok. Şu andaki nesil buraya doğru gidiyor. Ha böyle ucundan tutmuyor. Dün çok ciddi bir iş adamı. Adam diyor ki 1800-2000'e yakın adam çalıştırıyorum. Bunun diyor efendim vereyim ismini. 1000 taneye yakın Afganlı diyor. 300-400 tanesi diyor Suriyeli diyor. Türkleri çalıştıramıyorum. Allah muhafaza. Eğer diyor Afganlar geri gitse diyor fabrikayı kapatmak zorunda kalıyorum diyor. Düne kadar Avrupa alıyordu Türkleri. Türkler çalışıyordu. Avrupa yatıyordu aşağıya. Ondan sonra onlar da eli cebinde geziyorlardı. Şimdi Türkler de orada iş adamı olunca şu anda Avrupa çatır diyor. NATO diye bir şey kalmadı. Tın tın natır mermer oldu. Sen üretmezsen, sen çalışmazsan sana kimse para kazandırmaz. Sen kendin üreteceksin. Kendin çalışacaksın. Ondan sonra bas bas bağır. Suriyeliler öyle, Afganlar böyle. Yok ya. Yani bu da Allah'ın gazabını celbeder. Onu da söyleyeyim yani. Biraz cümleleri dikkatli kurmak lazım. Kimse mağdur olmak, kimse yurdundan olmak istemez. Adam hevesli mi senin yurduna gelip de evinden barkından uzak olması? Sen niye gitmiyorsun Afganistan'a? Sen niye gitmiyorsun şuralara buralara? Niye gitmiyorsun? Evin barkın var. Onun da evi barkı vardı. Rus bırakmadı. Beşşar bırakmadı. Amerika bırakmadı. Nereye gitsin bu adam? Bir yere gidiyor. Bak Suriye dediğimiz yıllarca kendi ülkesini terk etmedi. Ukrayna dedikleri tantana yani mazlum durumundalar. Tamam, aleyhte bir şey söylemeyeyim. Ama daha bir gün geçmeden milyonlarca insan hemen yurdunu bırakıp kaçtı. Gavurun şeyi bu kadar işte. Hemen bırakıp kaçıyor. Niye kaçıyorsun? Niye kaçıyorsun? Bak adamlar hala efendim 10 milyon insan efendim kaç milyonlarca insan çadırlarda. Kendi ülkelerini terk etmiyorlar. Ama yani şu andaki savaş da bildiğiniz silahla yapılacak bir savaş değil ki. Adam efendim tabiri caizse Ankara'dan diyelim Yunanistan'a füzeyi gönderiyor gibi. Yani karşında bir düşman yok ki. Karşında bir efendim taarruz edeceğin kimse yok ki. Amerika dediğimiz çöllerin ortasına füzeleri koydu. 2500 tane askerle Irak'ı yerle bir etti. Rusya uçağı kaldırıyor, geliyor, bombayı bırakıyor, gidiyor. Savaş edin. Kimden savaş edeceksin? Bomba tepeden geliyor. Şu andaki dönem çok feci bir dönem. Allah gidişatımızı iyi eylesin. Yani meseleleri de mantıklı mütalaa etmek lazım. Şimdi bazı cümleler kuruluyor. Anlamak mümkün değil. Koca ülkemiz hava, kara, deniz her taraftan İHA'lar, SİHA'larla çapaçulcu efendim 3 tane bir hödük PKK ile teröriste baş edemiyoruz. Yani bir devlet savaşı değil. Terörist bunlar ya. Teröristi daha silemedik şu memleketten. 3-5 tane çapaçul silemiyorsun. Yani savaş dediğimiz veyahut da taarruz dediğimiz basit bir şey değil ki. Basit değil. Hainlik basit değil. Ama işin daha acı tarafı o hainlerin milyonlarca taraftarı var. Bu ülkenin büyük bir kesimi bakıyorsunuz o teröristlere sahip çıkıyor. Ondan sonra kahrolsun Amerika. Bir dur ya. Hangi Amerika'dan bahsediyorsun ya? Özün olmuş Amerika ya. Özün olmuş hainlik. Teröristin bu kadar taraftarı var. Bunları konuşacağım. Ne oluyor Allah aşkına ya? Ne oluyor? 50 bin tane vatan evladı niye şehit oldu? Bu teröristler bu kadar kutsanacaksa. Allah sonumuzu hayır eylesin. Teröristin hakkı var, benim hakkım yok. Bakın abartmıyorum. Şu anda teröristlerle alakalı veya bu yapıyla alakalı biraz bir şeyler konuşsam başıma iş açarım diye korkuyorum. Dava açarlar. Terörist beyefendilere niye hakaret ediyorsun diye. Hocanın bir hakkı yok ki. Din dersin, vatan dersin, insanlık dersin, birlik dersin, beraberlik dersin, laikliğe aykırı diye tuttururlar, bir şeyler söylerler sana. Bütün sistem oraya çalışıyor.
Allah hainleri kahreylesin. Kahreylesin. Başka bir şey demiyorum yani. Başka bir şey diyemiyorum. Ama var, var. Temkinli olmak lazım, var. Gavur sevici çok, hain sevici çok, terör sevici çok. Bizi seven yok. Varsa işte 3-5 tane öyle garibanlarla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. İşler bir tersine döndü mü bir tane de kalmaz. Onlar da benim gibi gariban. Ne yapacak? Timur Hoca'yı alıyorlardı kürsülerden, tırnağını söküyorlardı. Kim vardı etrafında? Hiç kimse. Gitti ahirete kurtardı işte. Allah kabrini nur eylesin. Gitmeseydi 3 tane idam mührü vardı. Kim kurtaracak? Sana çalışmıyor ki. Hiçbir yapı çalışmıyor sana. Ben hepsinin farkındayım. Onun için Allah'a havale ediyoruz. Allah'a havale ediyoruz. Allah kötülere fırsat vermesin. Dinimizi, vatanımızı, mukaddesa, ezanımızı, bayrağımıza taarruz edecek yapılara Allah fırsat vermesin. Her an sanki ipin ucunu alacaklar gibi. Çünkü aldılar. 1960'ta efendim Menderes'i idam ettiler. Özal'ı zehirlediler. Erbakan Hoca'yı alaşağı ettiler. Aynı mantık duruyor. Duruyor. İşin kötüsü taraftarı çoğalıyor. İşte insanı korkutan bu. İnsanı tereddüt ettiriyor. Ne oluyor diyorsun. Yani doymadın mı bu günaha, isyana, tuğyana? Ne oluyor? Allah gidişatımızı iyi eylesin.